Kripto Bakış'tan herkese merhaba. Bugün 18 Nisan 2022 günlerden pazartesi, hafta başındayız. Bakalım başlıklarda neler var. Geçtiğimiz haftanın etkileri bu haftaya yansıdı. Fiyatlanmalar ne yöne gidiyor? Takip edilecek önemli konuşmalardan biri Powell'ın perşembe günkü IMF konuşması ve arkasından gelecek olan Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın konuşmasını izleyeceğiz. Peki hafta sonundan bu yana Bitcoin ve Ethereum fiyatlanmasından nereye tutunamadı? Hep birlikte göreceğiz. Geçen hafta kendini ayıran altcoin'lerde bakalım bu hafta kendini ayrıştırmaya çalışanlar kim olacak? Ve kripto haberlere geldiğimizde Avustralya'dan gelen yeni bir regülasyon haberi var. Bakalım neymiş? Kripto camiasını sallayan önemli diğer haberlerden biri yine bir spor dalından geliyor. O da NBA'in yaptığı bir hamle. Herkese tekrardan selamlar. Geçtiğimiz haftanın etkileriyle bu haftaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki faiz kararları açıklandı ve Bitcoin, Ethereum fiyatı da maalesef bunlarla birlikte sabit kalmaya bir tık daha yaklaştı. Ama kanal daraldığı için teknik analizde fiyatlanmalar nereye gidecek, zincir üstünde neler olacak hepsini videonun sonuna doğru görmüş olacağız ama gündemden bahsetmek istiyorum. Geçen hafta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası biliyorsunuz ki para politikası faizini sabit tutma kararı aldı ve bununla birlikte de tabii ki makro ihtiyati politikasını sürdürme kararını almış oldu. Peki sonrasında ne oldu? Euro bölgesinden Avrupa Birliği Paskalya tatili öncesinde bir karar verdi ve petrol fiyatlarıyla ilgili ithalat yasaklaması kararı aldı. Bununla birlikte de petrol fiyatları tekrardan yükselişe geçti. Peki devam ediyoruz. Sonrasında nasıl bir yol izleyeceğiz? Bu hafta neleri takip edeceğiz? Aslında makro gelişmelerde önemli bir konu var. O da Fed Başkanı Powell'ın yapacak olan IMF toplantısındaki konuşması olacak. Arkasından da Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın konuşmasını izleyeceğiz bu hafta. Önemli olabilir. Tabii ki şimdi geliyorum kripto ekosistemine, Bitcoin ve Ethereum'un fiyatlanmasına. Bitcoin toplamda 40.000 dolar seviyesine maalesef tutunamadı. Hafta sonu bu destek seviyesinde kalmaya çalıştı fakat bu sabah itibariyle 38.000 dolara kadar geri çekildi. Ethereum kendini Bitcoin'den daha iyi bir destek seviyesine tuttu. Son bir haftadır özellikle, sadece hafta sonu değil. O da 3000 dolar seviyesinin altına inmemeye çalıştı. Fakat bu sabah itibariyle de 3000 doların altında bir nokta sergiledi Ethereum. Peki geçen hafta ne olmuştu? Bazı alt tokenlar ve Tether de dahil olmak üzere kendilerini aslında ekosistemden ayrıştırmaya çalıştı fiyat performansı olarak, yani yukarı yönlü attırmaya çalıştı.
Bakalım bu hafta hangileri ön plana çıkacak, hangileri kendini ayrıştırmaya çalışacak hep birlikte göreceğiz. Peki şimdi geliyorum, gündemdeki konular bitti. Ekosistemde neler olmuş, kripto haberlerinde neler var? Şimdi onlara bakacağız. Şimdi geliyorum Avustralya tarafındaki regülasyona. Peki ne regülasyonu bu? Tabii ki DAO sistemine gelecek olan toplamda 3 parttan oluşan bir seri çıkardılar. Bu ne serisi ve nasıl olacak aslında biraz detaylı bilgi verelim. Aslında kaynağını internette YouTube üzerinden yazdığınız zaman başlığı direkt bulabilirsiniz. Kısa bir detay vereceğim hemen bununla ilgili. Avustralya milletvekilleri merkezi olmayan özerk yapıları denetlemek istiyor. Bunu nasıl yapacak? Bununla ilgili 3 bölüm oluşturmuşlar. En başta söylediğim gibi ve detaylı bir şekilde de bu regülasyona aslında geçmek istiyorlar. Nedeni şu, biliyorsunuz ki kripto ekosisteminin aslında bir anarşi noktası var ekonomiye karşı ve her insan da bunu desteklemese de genel olarak dünya çapında artık kripto ekosistemine güven artmaya başladı ve bununla birlikte de artık devletler kriptoyu bünyeleri içerisine alma noktasında da bunları regüle etmek isteyecekler. Ama merkezi olmayan noktalarda da tabii ki çok fazla zorluk var ve nasıl denetleyeceğiyle ilgili bu sisteme karşı olan bir sistemi nasıl denetleyecekler? Asıl soru bu. Ama detayları vermişler. Bakalım milletvekilleri bu 3 seride, yayınlanan 3 seride nasıl bir karar almış? Hep birlikte aslında detayları sonrasında bakabilirsiniz. Peki şimdi geliyorum diğer habere. Geliyorum şimdi bir NFT haberine, Metaverse haberine, aslında ikisinin birleşimi desek daha doğru olur. Biliyorsunuz Nike, Puma ve birçok aslında sporla ilgilenen firma kendini Metaverse alanına atmış bulunmuştu. Hatta futbol takımları da Metaverse'e giriş yapmıştı. Peki diğer bir haber nereden geldi biliyor musunuz? NBA'den geldi. Amerika'nın en büyük aslında basketbol organizasyonu Metaverse'e giriş yapmak istedi. Peki bu Metaverse'e giriş yapacağı projeyi nasıl açıkladı? Tabii ki Web3 üzerine gelecek ve Metaverse alanında kendini gösterecek bir proje olacak bu. NFT'leri olacak tabii ki içerisinde ve aslında basketbolu Web3 ile Metaverse ile birleştirmek, basketbol oynayanları ve aynı zamanda NBA hayranlarını bu noktada buluşturabilmek amaçlı çıkarılacak bir proje olduğu söylendi. Peki şimdi geliyorum bu haberlerden sonra teknik analize ve zincir üstü verilere, bakalım fiyatlanmalarda neler olmuş. Evet, öncelikli olarak fiyatlanmalara bakacağız. Arkasından 1-2 zincir üstü verisi, sonrasında teknik analize geçeceğim. Şimdi fiyatlanmaları hemen gösteriyorum size. Terminalde tabii ki önemli bir durum var. O da şu anda ayı tarafında olduğunu gösteriyor. Çünkü 24 saatlik verilere baktığımızda terminalin buradaki fiyatlanmaya göre hareket etmesi ve ayı tarafına çekilmesi sinyallerin ve fiyatın düştüğünü ve müşteri hacminin de şu anda maalesef azaldığını gösteriyor bizlere. Peki şimdi buradaki terminalde ne görüyoruz? Tabii ki hepsinin kıpkırmızı olduğunu görüyoruz. Yani fiyatlanmalar aşağı yönde. Ama biz ne bekliyoruz biliyor musunuz? Zincir üstü verilerinde de en azından belirttiği üzere buy the dip alımları geldikten sonra Bu ay sonundan sonra fiyatlanmalar yukarı yönelebilir diyoruz. Peki zincir üstü verisi demişken geliyorum Ethereum'a. Ethereum'un giriş çıkış noktalarındaki buradaki kümeleri görüyorsunuz. Yeşil ve kırmızı kümeler var. Burada fiyat aralığında para girdilerini ve fiyat çıkışlarındaki adreslerin sayısını görüyoruz. Şimdi aşağıya baktığımızda buradakiler tabii ki yanlış hatırlamıyorsam 30 günlük bir veriye tekabül ediyor bu seviye ve şu an içeri giriş yapılan para da yaklaşık 53.49 milyon adresin aktif olarak Ethereum içeri aldığını söylüyor. Yani %70.48 demiş burada. Çıkış yapan Ethereum cüzdanlarından 21.19 milyon adresin çıkış yaptığını söylüyor bize. Burada da şu anda belirli bir fiyat aralığında bakın gri olarak gösterilen bölge. Burada at the money, yani şu an hiç hareket etmeyen kısımda da 1.21 milyon adresin olduğunu gösteriyor. Ortalama 1.59 yüzdeliğini veriyor bizlere. Peki burada diğer bir kısmı göstereceğim. Hold and Dispersion'ı göstereceğim. Bu kısım ne demek? Ellerinde belirli miktarlarda Ethereum bulunduran adreslerin aslında artış mı yoksa düşüş mü yaşamış bunu göreceğiz. Şimdi ben burada komple aslında bütün o tarihsel olarak baktığımızda hepsini görüyoruz. Ama ben burada size 3 aylık indirmek istiyorum hemen. 3 aylık periyota baktığımızda yine artışın yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. Çünkü neden? Şu an en küçük cüzdanlardaki artış aslında biliyorsunuz ki short pozisyonlar demek değil aslında ama küçük miktarlardaki Ethereum alımlarının da aslında piyasadaki fiyatlanmayı yukarı yönlü çektiğini bize gösteriyor. Peki sonrasında baktığımızda bakın burada renklerle zaten belirtilmiş, mavi olan zaten en düşük Ethereum cüzdanları ve en yüksekte onların piyasaya aslında yoğunlukla ağırlık verdiğini bize gösteren bir kısım var. Şimdi geliyorum burada da aslında hash rate oranına geleceğim Ethereum'un. Bakın burada da yine all kısmına, yani en baştan en sona günümüzden tarihsel olarak gösteriyor. Ben yine burada son 3 aylık, hatta 6 aylık alayım, daha detaylı bakalım. Son 6 aylık periyoda baktığımızda aslında hash rate oranlarında bir düşme yok. Tam tersinde sadece yani Nisan'ın 16'sında bir hash rate oranı düşüklüğü var. Bu da çok normal çünkü biliyorsunuz ki Ethereum'un zaten fee ücretleri geçen yılın Ekim ayında en yüksek seviyelere ulaşmıştı. Ekim'e kadar, özür diliyorum. Sonrasında bir fiyat düşüklüğü tekrardan gelmişti. Bu da niye? İşlemlerin artık düştüğünü gösteriyordu. En çok da zaten NFT kısmında 2021 yılında NFT'ye çok fazla yönelen insanlar olduğu için ve Ethereum blok zinciri üstünde de işlemler gerçekleştiği için fee Fee ücretlerinde de artış gözlemlenmişti ama son Ekim'den sonra, yani Ocak ayı gibi de artık hatta biz geçen ayda bu veriyi verdik. Ethereum'daki fee ücretleri bayağı düşmeye başladı. Çünkü bunun etkisinde de artık Ethereum 2.0 güncellemesine geçme oranı var. Proof of Work'ten Proof of Stake kısmına geçme noktası var. Ve her zaman söylüyoruz, Ethereum şu anda Bitcoin'den daha iyi bir performansı var. Burada da en azından hash rate oranlarına baktığımızda çok fazla volatilite yok. Hatta bu volatilitenin azalması hemen söyleyelim. Burada da yine de Nisan ayında biraz daha volatilitesi düşmeye başlamış hash rate oranlarında. Peki Ethereum'daki zincir üstü veriyi geçiyorum. Bayağı <laughs> bunu anlattık. Glassnode'a geliyorum. Peki Glassnode dedim ama Twitter üzerinden aslında haftalık fon değişimini gösteren bir veri var. Bunu zaten public olarak ulaşabilirsiniz. Twitter'dan ücretsiz bir şekilde gönderim sağlanıyor. Hatta günlük olarak bu fon akışları atılıyor. Bir de haftalık, haftanın pazartesi günü atılan bir kısmı var. Şimdi ben haftalığı size göstermek istiyorum. Bitcoin, Ethereum ve Tether'de Glassnode Alerts'in dediğine göre de en çok aslında Tether'e yönelen bir fon akışı olmuş haftalık. O da 170.3 milyon dolarlık bir akış girmiş Tether üzerine ve Ethereum'da da 331.3 milyon dolarlık bir çıkış, Bitcoin'de ise 1.4 milyar dolarlık bir çıkış gözükmüş. Evet, buradaki Glassnode'un artık fon girişlerine ve çıkışlarına baktıktan sonra şunu anlamalıyız ki Tether'de tutulan ve Bitcoin'den çıkış yapan, Ethereum'dan çıkış yapanlar biraz daha kendini stabil coin'lere doğru yönelttiğini bir kez daha burada görmüş olduk. Ve buradakiler nereye yönelecek? Tabii ki buy the dip alımlarına yönelecek. Bunu da unutmamak lazım. Bu veri de aslında fiyatlanmaların bir süre sonra yukarı çıkaracağını bize gösteriyor. Ama ne diyoruz? Şu an bir baskılanma yaşarken enflasyonun yüksek oranı bu duruma maalesef etki ederken ki aslında biliyorsunuz ki bizim olduğumuz ekosistem enflasyonsuz bir ekosistem olduğu için bu noktada bu kırılımı aşacağını düşünüyoruz. Evet, şimdi geliyorum size diğer ekrana. Toplamda kripto piyasası büyüklüğü ve hacmine geliyorum. Burası da TradingView'dan gördüğümüz bir grafik. 1.776 trilyon olarak gözüküyor şu anda kripto piyasası büyüklüğü. Peki bu geçen hafta biraz daha yüksekti. 1.845 trilyon seviyelerindeyken bu hafta tabii ki düşüş gösterdi. Aslında şu an baktığımızda hacim konusunda çok fazla bir sıkıntı yok ama ne demiştik? Yine burada kademeli olarak bir düşüş var. Hatta Bitcoin ve Ethereum'da da bu kademeli düşüşün önemli noktalarından biri HODL Bank'ın, yani HODL'cuların hala piyasaya hakim olması ve diğer kısımda da stake'in devam ediyor olması.
Peki, kitli değerler çok önemli. Bunu da unutmayalım. Kümülatif değerle birlikte biliyorsunuz aslında bir fırsat maliyeti doğuyor. Çünkü kümülatif değer arttıkça fırsat maliyetini de staking yaptığınız kısımda da kaçırmış oluyorsunuz aslında. Başka tokenlardan bahsediyorum. Buralara da dikkat ediyor olmak lazım. Peki şimdi geliyorum Bitcoin'in grafiğine artık ve grafiklere gelmiş durumdayız. Yakınlaştırıyorum. Burada gördüğünüz gibi bir sürü bir sürü indikatör, ondan sonra teknik direnç çizgilerimiz var ama ben yatay trend çizgisiyle size aslında biraz daha net şeyler söylemek istiyorum. Şimdi böyle yakınlaştırıyorum. Hemen şöyle açıyorum burayı sizler için. Bakın. Volümün ne kadar az olduğunu görüyorsunuz. En son zaten 17 Nisan'da dün yüksek bir satış geldi ve oradan sonra stok RSI ve RSI de dahil olmak üzere aşağı yönlü bir hareket göstererek bugünkü kırmızı mum çizgisini oluşturdu ve hacimde de zaten satış ağırlıklı olduğunu görüyoruz Bitcoin'in fiyatlanmasında. Şu an 38.939 dolar seviyelerinde. Bu kısım önemli çünkü neden? Benim burada belirttiğim yatay trend çizgilerimde hemen gösteriyorum. Bakın. Şurada bir desteğe tutunamamış. Ben kaç demiştim buraya? Bu desteğe 39.306 dolar desteği demişim ama buraya tutunamayıp aşağıya geri çekilme yaşadı. Ve son mum grafiği olduğu için bu noktaya dikkat diyorum. Buradan sonra çok fazla aşağıya geri çekilme yaşarsa bekleyeceğimiz nokta 37.595 dolar seviyelerine kadar inebilir. Ama bu kadar sert bir geri çekilme şu anda beklemiyoruz. Kendine kanal arayışı bakın nerede göstermiş. Yaklaşık olarak 10 Nisan'dan itibaren kademeli bir düşüşü var. Hatta buradaki yatay trend çizgimize tutunmaya çalışmış 41.000 dolar seviyelerine. Sonra aşağıya tekrar tepkime vermiş. Tepkime verdiği 39.365 dolara kadar neredeyse düşmüş ve buradan da daha aşağıya geri çekilme yaşıyor Bitcoin. Önemli bir noktadayız. Tabii ki bu noktalarda kritik bir destek seviyesinde Bitcoin. Çünkü tepki vermesi gereken yerler destek seviyelerinin de altında artık kendini fiyatlandırmaya başladı. Fakat yine tepki vermesini gerektiren ve yukarı yönlü hareket etmesini gerektiren ilk nokta 41 bin dolar seviyesi. Arkasından gelecek olan 42.315 dolardan sonra yukarı fiyatlanmayı bize gösterebilir diyoruz. Kritik noktalar burası. Peki geliyorum Ethereum grafiğine. Geçen hafta Cuma günü aslında sizin için çizdiğim yuvarlak bir yer vardı. İkili tepe yapmıştı Ethereum. Onu özellikle bıraktım yine. Bu noktalar bizim için kritik direnç seviyeleri olacak. 3200 3300 dolar seviyeleri desek daha doğru. 3300 dolar seviyelerine bir tepki verirse bir daha artık yukarı yönlü bir eğilim kendini bir tık daha öne atabilir diyoruz ama önce buralara kadar gelmesi gerekiyor. İlk destek, yani aldığı destekler bakın.
Buradaki destekten kendine 3200'den destek alamadı ve aşağıya doğru çekildi Ethereum ve diğer destek seviyemiz 3000 dolar seviyesiydi. Zaten kritik noktaydı. Buraya tutunmaya çalıştı hafta sonu ve oradaki desteği de maalesef aşağı yönlü hareket ettirdi fiyatlanmayı ve şu anki geri çekilme seviyesi, beklediğimiz geri çekilme seviyesi 2882 dolara kadar geri çekilebilir diyoruz. Zaten şu anki fiyatlanması da 2900 dolar seviyelerinde. Evet, bizim için önemli noktalar burada. Zaten ben EMA aldım, 26 günlük ve 50 günlük hareketli üstel ortalama bu. Kapanıştan sonra aslında fiyatlanmanın verdiği bir veriyi veriyor bize. O yüzden bu iki tane kırmızı çizgi var. Buradaki uçlara göre de 3084 ve hemen söyleyelim 3037 seviyelerinde bir fiyatlanma gösterirse bu desteğin üstünde kalıp yukarı yönlü hareket edebilir diyoruz. Peki geliyorum diğer tokenımız ne? Bugün aldığım tabii ki Chainlink. Link'e bakacağız. Link'te neler olmuş? Özellikle ben Chainlink'i aldım çünkü diğer alt tokenlara göre performansa baktığımda hacimsel olarak biraz daha hareketlilik ve ciddi anlamda volatilite gösteriyordu. Ve burayı da ben biraz ilgimi çekti açıkçası. İncelemek istedim çünkü Chainlink'te biliyorsunuz ki aslında projesi ve yatırımları gayet iyi olan ve projesi arka planda çok sağlam olan token coinlerden biri kendisi. Bu da önemli bir nokta. Biliyorsunuz kendisi bir aslında tam ismi gibi aracı görevi görüyor. Yani zincirleri birleştirme noktasında. Peki geliyorum. Şimdi burada bir benim çizdiğim geride size göstermek istediğim bir alttan trend çizgim var. Yaklaşık 26 Mart'tan hemen söylüyorum 4 Nisan'a kadar, 26 Mart'tan 4 Nisan'a kadar kendisi kademeli olarak yukarı yönlü fiyatlanmayı arttırmış ve kendini ayırmış bu noktalarda. Şimdi yakınlaşıyorum. Burada bir destek seviyesi 16.40 dolar. Buraya kendini attı ve buradan sonrası 26 Mart'tan sonra bu fiyatın üstünde kendine bir fiyat aradı. Ve yatırımcılar da burada bakın alttaki volümlere baktığımız zaman hemen böyle okla göstereyim size. Burada kısımlar bakın çok karışık ama ağırlıklı satış geldiği için 16.45 doların altına inmemeye çalışsa da yine bir satış geldi. Asıl kırmasını beklediğimiz direnç noktası da 18 dolardı. Zaten o seviyeleri gördükçe aşağıya bir kar satışı getirdi Chainlink yatırımcıları. Ve tekrardan tabii ki fiyatlanma ve baskılanma sebebiyle buradaki noktaya tutunamadı ve toplamda 6 Nisan'dan çok yakın bir tarihten bahsediyorum. 6 Nisan'dan sonra aşağıya doğru bir yönelme, fiyat aşağıya yönelme gerçekleşti. Bu yönelmeden sonra kendine tutunmaya çalıştığı destek seviyesi 16.45 dedik. Aşağıya tekrar geliyoruz. Diğer destek seviyemiz neresi? Hemen söylüyorum size.
Hemen söylüyorum, 14.15 dolarlık bir destek seviyesi vardı. Bu fiyatlanmada kendine bir tutunma aradı ama bu tutunmaya pek güvenemedi ve aşağıya tekrardan satışlar geldi. Bakın bu aşağıdaki volümler, şimdi ciddi anlamda satışın ağırlıklı olduğu bir kısım var Chainlink'te. Bu da önemli bir durum çünkü aslında cüzdanlarda Chainlink'in kalmadığını da görüyoruz zincir üstü verilerde. Bu ne demek olacak biliyor musunuz? Fiyatlanmasını bir noktada kardan satanlar tekrardan buy the dip alımları gelecek diyoruz. Bakın buna dikkat edin ve stop loss'suz hareket etmeyin. Ama Chainlink'in volatilitesi ne kadar yüksek de olsa bu genelde uzun vadeli yatırımcılar değil, short pozisyonların etkisi sebebiyle oluyor. Ellerindeki bekledikleri hodl eden kişilerde yukarı miktarda bekledikleri fiyat üzerinden satış gerçekleştiği için aynı anda bir düşüş gerçekleşiyor. Bakın şuradaki düşüşe bakın. Aslında burası toplamda bir günde, bir iki günde düşen bir kısmı gösteriyor bize. Bunlar önemli ama ben şimdi 4 saatlik baktığım için grafiği buradaki mumlarda son uca geliyorum artık. Bakın yine satış ağırlıklı, hacmin az olduğu ama hacimde en fazla satışın ön planda olduğu bir 26 Mart'tan bu yana hareketlilik görüyoruz. Yani bu da şu demek, panik satış geliyor evet ama panik satışın geldiği yerde zaten 10 Nisan'dan sonra 11 Nisan itibariyle geliyor. Zaten geçen hafta da bu panik satışları görmüştük. Buradaki fiyatlanmaya dikkat diyorum çünkü daha da kendini geri çekme noktası aslında biraz daha zor. Çünkü Chainlink en artık bakalım 4 saatlik bakıyorum ama bayağı geriye gideceğim sizler için. Yani en geri çekilmesini Şubat ayında bir gerçekleştirmiş. Bakın burayı alıyorum çünkü sonrasında zaten yükseliş kısmı var burada. Yükseldikten sonra en geri çekilmesini Şubat'ın 24'ü gibi yaşıyor. Şubat'ın 24'ünden bu yana da en düşük seviyelere inmemiş. Hangi seviye burası? 11.54 dolar seviyesi. Biz ne dedik şu anki destek için? 12.80 doları kadar inebilir diyoruz. Ama buradaki seviyeye dikkat. Burası geniş bir bant aralığı. 16.40 doları görürse buradan yukarı tepki verecektir diyoruz. Evet, bugünkü teknik analizimiz de bu kadardı. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.